Cümleten selamünaleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar yoldan gidiyoruz şöyle aşağı doğru. Bugün hayırlı bir iş için gidiyoruz. Davarı güttüm bugün. Bağım gibi oğlaklarla Yusuf'la gittiler yukarı bağa sallar geçileri. Ben de evde işte işlerimi hallediyorum. Ufak tefek şeylere bakıyorum gayrı. Bağım gidiyor çünkü yoruluyoruz, zorluyoruz akşama kadar dolan dolan. Zaten bir şey eziyet etmiyor. Daha da doğana da yağlıyorlar, oynaşıyorlar oğlaklar. Akşam geldiğinde de ben bakmayanları emiştiriyorum. İftardan sonra iftardan sonra emiştiriyoruz arkadaşlar bakmayanları. Tabi yemiyorlar, aç değiller. Takat kalmıyor arkadaşlar. O yüzden suyu susuzlara susuz mahvoluyor. Mahvoluyoruz biz. O yüzden suyumuzu içiyoruz. Kendimize bir geliyoruz. Kolay değil sıcakta şeydi. O yüzden arkadaşlar ondan sonra kendimize geldikten sonra gidip hemen emiştiriyiz. Çıkıyoruz. Bugün arkadaşlar Karabaş yanıma aldım. Karabaş'la gidiyoruz. Yolculuk Karabaş'la bugün. Karabaş ayağına zincir dolanmış oğlum. Dur. Şşş. Dur. Heh. Gel. Bugün Karabaş'la arkadaşlar Memiş'ten oraya gidiyoruz. Bugün ço benim çoban tuttuğum adamın yere oraya. Ona bir dişi köpek buldum arkadaşlar. Süper. Ya dedi benim köpekler canavara gitmiyor dedi. Biri ısırgan dedi. Gider dedi. Biri de canavara gitmez, ısırgan değil dedi. Bunlar verelim de bir köpek bulalım bana dedi. Ya ben de köpek hastasıyım ben de tabi. Köpek dediler mi akan sular duru. Kızan olacakmış tam da kancık. O yüzden hemen getirdik. Çiftleşmesin diye. Bu alaşeyle çiftleştireceğim arkadaşlar. Malum canavar dolayısıyla yüzünden alaşeyi davarın başında. Canavar manavar gelir dedim. O çünkü daha usta. Bu seferlik enigile yapacağız. Enigi götüreyim. Bunun eniklerini Allah izin verirse olursa bakalım gayrı. Bu da iyi köpek. Ama alaşe ince, ince yapılı. Çok hızlı koştuğu için ondan arkadaşlar. Onu çekelim dedim. Bir yavrusunu alacağız ama onun. Yaşlanmadan onun bir yavrusunu alıp arkasında böyle büyüteceğiz Allah izin verirse tabi. Allah nasip ederse. Öyle düşünüyoruz da kez zaman olduğu için mecbur götüreyim dedim. Karabaşı bu da iyi. Enik olan bu. Kafa tipi, kuyruk tipi. Yer yani güzel arkadaşlar.
Gidelim yayan. Bayağı biraz mesafesi var ama şimdi gideriz. Yayan. Kancığı da göstereyim ben size, dişi köpeği Şirin adı. Gök yakışıklı bir kancık arkadaşlar o da. Canavara manavara gider dediler ama görmeyin sıra. Hiçbir şey diyemeyiz tabi. Kelali koyandan geçiyoruz arkadaşlar. Kelali koyağı derler buraya. Ya. Buralar hiç bilmiyor tabii. Şuralar bahçe, aşağısı Sorkun Mahallesi. Şuradan yakından geçelim. Bayağı da arası var. İnşallah iyi bir yenikleri çıkar ya. Koçun arkasına cinsinden üretmeye çalışıyoruz biz tek. Mala sadık. O yüzden cinsinden devam ettirelim. Kuyruğa baksanız abi. Saplık gibi kuyruğu var. Mala cinsi cinsinden gider. Eneği de aynı onun gibi olur. Anasına çekmez, anası nasıl bilmiyoruz gayrı. Huyunu şeyini yavaş yavaş belli olacak. Üç gün oldu getirelim ona. Memiş dayı o kancığı. Daha bir şey belli değil. Yabancılık çeker tabi her yerde. Hiçbir şey belli değil daha. Hadi oğlum. Çiçekler miçekler hep açmış bahçelerde. Elmedir, elmadır, armuttur, vişnedir, kirazdır. Açıyor tek tük. Yukarılarda ekim sahası. Çam dikli yukarılarda arkadaşlar. Gel. Az kaldı, az kaldı. iki üç gün bağlıdır da bak bakayım. iki üç gün duracak gayrı. Yaylaya da göçeriz yakında. Belli değil yaylanın şey göçme durumu arkadaşlar. Şeye de gidemedik. Yayla evini, çoban evini tamir edecektik. Malum gidemedik. Yarın gideceğiz bir aksilik çıkmazsa. Bugün babam Cuma'ya Bozkır'a gitti, işleri vardı. Alatları da götürdüm. Yaylaya sırıktır mırıktır onları attılar. Ben de davarı güttüm. Gelin bakayım. Saat yediden akşam yediye kadar sınırsız. Ayaktayız arkadaşlar. Bir de iftardan sonra ayaktayız. Zor ya. Allah dayanma kuvveti veriyor gene. Kuş seslerine bakın kuşa. İyi dinleyin.
Kaçtı bak ötede. Kuş. Baharın zevki bu. Kuş sesleri. Huzur ver adama, huzur. Memiş tane evine de geldik olduk zaten, şurası hemen. Her yanı çiçek. Meyve çiçekleri hep meyve. Gel gel. Bura. Evet arkadaşlar, getirdim geldim. Bakın yabancılık çekiyorlar tabii ilk başta bir. Hiç birbirlerine bile bakmıyorlar. Dişi şey bu arkadaşlar. Kızan diye getirdik ama. Bakın dişi. Uslu bir köpek yani, ısırgan. Isırgan taşımayacaksınız hayatta. Adı Şirin. Göğümsülüğe çalıyor. Baksanıza rengi. Göğe çalıyor rengi. Süper bir rengi var. Bizim yemeğin karaşı yabancılık çekiyor bakın. Hiçbir şey umurunda değil. Baksanıza. Köpeklerden az çekiniyor. Nereye geldim ki ben diyor. Koyun da var Memişlerin bakın içinde. Çok yakışıklı bir köpek ama ya. Aynı benimki gibi boyu posu. Az daha kalın geliyor bu. Davarlar, koyunlar da burada bizimkiler. Memişlerinkiler. Dur kızım, dur kızım, kapıdan çık ağzını. Dur. Yatın bakalım. Şu depenin ardına kalıyor bizim ev. Daha şu koca depenin arkaya kalıyor. Bayağı uzak.
Yukarı yoldan eve gidiyoruz arkadaşlar. Dönüş yaptık yayan. Karabaşımızı oraya bağladık. Bakın şöyle yukarılar dikim sahalı. Dikim sahası. Bulutların rengine bakın. Bugün yağış vardı. Yağmadı ama. Yağdı, yağacak derken gök gürültüsü bir yandan. Yağsa bir oraya geçeceğiydi ki toprağa. İlaç gibi geleceğiydi. Rabbimin bir bildiği vardır ya. Bakalım ne zaman yağar. Çünkü toprak kurudu. Daha aşağıdan geliyoruz. Kapkara bulutlar görüyorsunuz. Çat çut çat çut dedi dağda. Yağmadı, bir çisenti geldi. Tamam. Bakın manzaraya, köye bakın tepeden. Yukarı çıka çıka bizim ev var. Evin oraya varacağız. Bayağı yukarıda bizim ev. Yeşeriyor artık her yanı. Ağaçlar, yerler yemyeşil kalıyor. Şurada on on beş gün on on beş gün sonra ağaçlar kitlenir. Kitlenmek demek iyice aç demek, hani iyice açar. Yapraklar iyice oturur ağarı. Her yanı yeşeri ağaçların. Eve bir gidelim bakayım, iftarda oldu olacak. Varası olur ya saat. Bir bakalım saate de. Telefonun şarjı da bitmiş. Görüyorsunuz. Kapanmış. Evet arkadaşlar, eve geldim. Bakın iftar yemeği de annem hazırlamış. Tavuk pişirmiş fırında. Sarmalar da Bozkurt'tan halam yollamış. Ellerine sağlık. Soğan var. Yeşil soğanlarımızdan.
Ayran
Ayranı da doğal bir şekilde iftar soframızda annem hazırlamış. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, babam da geldi. Babam da Bozkurt'taydı.
Yusuf bir Hüseyin abi.
İftarımızı açtık. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Amin.
Açta açıkta kimse olmasın açsız.
Hep, herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar arkadaşlar.
Bismillah.
Yeşil soğan. Soğan.
Çatal var mı şey?
Var var.
Benim. Hı. Kulakları attın mı Yusuf?
Yola
Emiştirdiniz mi?
demiştim. Dedik.
Süt var mıydı anne taze?
Olsun.
Onlar emdirdiniz o tutulacaklar.
Ben babana dedim ki ben sana size en sıcacık içir.
Ben de üç tanesini emdirmiştim.
Ben bunu geldim baban senin yanına gitti.
Tavanın önüne gittim ben ya.
Küçük şeyler için emdiren son.
O zaman da içirse iyiydi. O zaman bir içmiyor değil mi Yusuf? Ben Yusuf içirdi.
Biberonlar.
Hı.
Maması vardır.
Ben gayrı.
Kapıştı.
Burada küçük kopa da şu girişteki şey var ya. İlaç kopası var.
Bir ayrımı.
Çok mu suradın sen? Acıktın mı? Suramışsındır diye.
Sulayıyoruz.
Hmm. Davarlar yoruyor. <laughs> Bak çok acıkmış.
Ben mi?
He. Hiç konuşma ayıp ya.
Ne diyeyim ya vallahi Allah. Sabah yedide sekizde kalkıyoruz arkadaşlar. İşte akşam iftara ancak toplanıyoruz. Kusura bakmayın herkes. İşimiz gücümüz çok oluyor. Çok çalışıyoruz, çok çabalıyoruz. Aç susuz. Allah'ın
Allah yardım eder.
yardımcı oluyor. Yardım ediyor. Cenab-ı Mevlam tutuyor. Oruçlarımızı tutuyoruz tabi. Allah'ım kolaylık veriyor. Oruç tuttu diye yatmıyoruz yani. Çalışıyoruz. İşimize gücümüze bakıyoruz. Malımıza melalımıza bakıyoruz. Sizler de izliyorsunuz ama kusura bakmayın. Hepinize ayrı ayrı selamlar, sevgiler. Takip ediyorsunuz. Allah razı olsun sizden.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kapatalım burada, kapanışı yapalım. Umarım güzel video olmuştur. Beğenirsiniz. Haydi bakayım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz bir sonraki videoda. İyi akşamlar, hayırlı iftarlar.